Merhaba çocuklar, Türkçe Öğreniyorum kitabı 29 ve 30. sayfa ödev soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şurada 27. sayfada bir etkinlik de vardı, ona bakalım. Aşağıda verilen kelimelerden yararlanarak tablolardaki kelimelerin eş anlamlarını bulup karşılarına yazınız demiş. Eş anlamlarını bulacağız, yani aynı anlama gelecek olan kelimeleri bulacağız. Macera demiş. Maceraya burada baktığımızda serüven eş anlamlısı olacak. Buraya serüven yazıyoruz. Kaybetmek sözcüğünün eş anlamlısına bakalım. Kaybetmek sözcüğünün eş anlamlısı da burada yitirmek olacak. Süre sözcüğünün eş anlamlısı ise, anlamdaşı ise bakıyoruz. Süre burada müddet olacak. Yarışma sözcüğünün eş anlamlısı anlamdaşı musabaka olacak. Musabaka. Eksik sözcüğünün eş anlamlısı ise noksan olacak. Eser sözcüğünün eş anlamlısı yapıt olacak. Dünya sözcüğünün eş anlamlısı cihan olacak. Sınav sözcüğünün eş anlamlısı imtihan olacak. Lider sözcüğünün eş anlamlısı önder olacak. Merasim sözcüğünün eş anlamlısı da tören sözcüğünün eş anlamlısı da merasim olacak. Evet, bunlar bu şekilde de eş anlamlarını bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Burada bir de bu etkinliğimiz vardı. Eş sesli etkinliğimiz burada anlamları verilmiş zaten. Bunlarla alakalı cümleleri kişisel olarak siz kendiniz yazmış olacaksınız. Devam ettiğimizde 29 ve 30. sayfa asıl ödevimize geldiğimizde pekiştirme çalışmalarımızdan birincisi aşağıda verilen kelimeleri sözcük sırasına göre sıralayınız demiş. Baktığımızda burada hepsi M harfiyle başlıyor. M harfiyle başladığı için ikinci harflere bakıyoruz. E, A, A, E, A. Burada ikinci harfi A olanları öncelikli olarak sıralamaya alacağım. Masa, makarna, marul.
Niye makarna birinci oldu? Çünkü alfabede K, L, M, N, O, Ö, P, R, S şeklinde gittiği için. K diğerlerinden önce geldiği için. Makarna birinci sırada. K, L, M, N, O, Ö, P, R, R ikinci sırada. P, R, S, S üçüncü sırada oldu. Geriye ikinci harfi E olanlar kaldı. Mendil, mektep. K, L, M, N olduğu için K, N'den önce geldiği için 4'te mektep, 5'te de mendil oldu. İkinci etkinliğimize baktığımızda sözlük sırasına göre dizimde niye kar birinci sırada bakıyoruz. K ile başlamış. K, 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 K. İkinci harflere bakıyoruz. A, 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 A. Üçüncü harflere bakıyoruz. Şurayı bir silelim. Evet. Üçüncü harflere bakıyoruz. R, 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 R. Üçüncü harfler de aynı. Üç harfli olan sadece K, A, R'den oluşanı birinci sıraya alıyoruz. Sonrasında ikinci sıradaki diğer devamdaki harfe bakacağız. R'den sonra T gelmiş. Burada R'den sonra A gelmiş. A alfabenin ilk harfi olduğu için ikinci sıraya karabiberi koyduk. Sonrasında bunu da yerleştirdikten sonra R'den sonra gelen G diğer harflerden Ö ve T'den önce geldiği için kargayı üçüncü sıraya aldık. R'den sonra gelen I, R'den sonra gelen T'den önce geldiği için karışığı dördüncü sıraya aldık. Kartonu da beşinci sıraya almış olduk. Evet, diğer etkinliğimize geçtiğimizde kelimelerin çağrışımlarıyla alakalı. Aşağıdaki kelimelerin size çağrıştırdığı üçer kelime yazın istemiş. Bilim sözcüğü bize araştırma, teknoloji, yenilik kelimeleri çağrıştırabilir. Size farklı kelimeler çağrıştırabilir. Onları kendiniz yazmış olursunuz. Çiftlik çağrıştırdığı kelimeler inekler, koyunlar, tavuklar diyebiliriz. Evet, diğerine geçtiğimizde aşağıda çağrışımları verilen kelimeleri yazın demiş. Postacı, haber, zarfın bize çağrıştırdığı mektup olur değil mi? Mektup günümüzde çok fazla kullanılmasa da eskiden çok önemli bir iletişim aracıydı. Peynir, zeytin, yumurta sözcükleri de bize kahvaltı kelimesini çağrıştırıyor. Evet, diğer etkinliğimiz aşağıda verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminleri de sözcük anlamlarıyla karşılaştırınız. Tahminler siz kendiniz yazıyorsunuz buraya tahminlerinizi. Ben sözcük anlamlarını size söylemiş olayım. Bilimselin sözcük anlamı bilimle ilgili, bilime dayanan anlamına gelir. Bilimle ilgili olan. Tedaviye baktığımızda hastalığı iyileştirme anlamına geliyor.
Yabani, evcil olmayan iki anlama geliyor. Birinci anlamı evcil olmayan, ikinci anlamı ise görgüsüz anlamına gelebiliyor. Tulumba sözcüğü ise sıvıları alçak yerden çeken araç. Sıvıları alçak yerden çeken araç anlamında kullanılıyor. Bir de tulumba tahta türü var. Değil mi? Evet, devam ediyoruz. Yukarıda anlamlarını öğrendiğiniz kelimeleri cümle içinde kullanınız. Bu anlamlarını öğrenmiş olduğunuz bunları cümle içerisinde kullanmanızı istiyor. Burada kendi kişisel cümlelerinizi buraya yazıyorsunuz. Devam ediyoruz. 30. sayfamızdayız. Evet, aşağıdaki verilen kelimelerin eş anlamlarını bulup cümle içinde kullanınız demiş. Soluğun eş anlamlısı nefes. Evet, buraya baktığımızda karnına top gelince nefes alamadı. Karnına top gelince nefes alamadı kullanabiliriz. Burada belki bunu cümle içinde kullanmış olabilirsiniz. Sorun değil. İkisi de aynı anlama geldiği için eş, yani aynı anlamda olduğu için bunu da kullansanız olabilir. Gıda sözcüğünün eş anlamlısı yani anlamdaşı besin. Sağlıklı besin tüketimi yapmalıyız. Bir örnek cümle olabilir. Bellek sözcüğünün eş anlamlısı hafıza. Bunu hatırlamak için hafızasını zorladı diyebiliriz. Delil sözcüğünün eş anlamlısı kanıt. Olay araştırmak için kanıt topladı diyebiliriz. Esir sözcüğünün eş anlamlısı tutsak. Savaş tutsaklarını durumu iyiymiş şeklinde cümlede kullanabiliriz. Fayda sözcüğünün eş anlamlısı ise yarar. Bazı meyvelerin çok yararı var şeklinde cümlede kullanabiliriz. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen kelimelerin zıt anlamlarını bulup cümle içinde kullanınız. Yani birbirinin tamamen karşıtı olan, değil mi? Tamamen karşıtı olan anlamlı sözcükler, karşıt anlamlı sözcükler. Zam sözcüğünün eş anlamlısı indirim. Mağaza bu hafta indirim yapıyor şeklinde cümlede kullanabiliriz. Hatırlamak sözcüğünün eş anlamlısı unutmak, zıt anlamlısı geçen sene yaşadıklarını unutmuş şeklinde kullanabiliriz. Ceza sözcüğünün eş anlamlısı ödül, yaptığı davranışla ödül kazandı diyebiliriz. Üretim sözcüğün zıt anlamlısı tüketim, tüketimlerimizi kontrol etmeliyiz şeklinde cümlede kullanabiliriz. İhracat bir firmanın, bir fabrikanın ya da bir ülkenin dışarıya, ülke dışına mal satması anlamına gelir. Bunun zıttı ithalattır. Bir ülkenin, bir fabrikanın ya da bir kuruluşun yurt dışından mal alması anlamına gelir. Dolayısıyla ihracat, ithalat zıt anlamlıdır. Fabrika bu sene ithalat yapacak. Yani dışarıdan mal satın alacak anlamına gelir. Boş sözcüğünün zıt anlamlısı doludur. Çantasının dolu olduğunu gördüğü şeklinde cümlede kullanabiliriz.
Evet, son etkinliğimiz aşağıda eş sesli kelimeler verilen anlamlarına uygun cümleler kullanılmış. Koy sözcüğü iki farklı anlama, eş sesli olacak şekilde iki farklı anlama geliyor. Bunları kendiniz bu anlamlara göre cümlede kullanmanız gerekiyor. Denizin karaya doğru sokulduğu bölüm koy bu anlamda da kullanılabiliyor. Koy katmak eklemek anlamında da kullanılıyor. Şöyle diyelim. Bir tanesine ben örneğini yapayım. Diğerlerini siz fikir vermiş olsun size. E, hafta sonu hafta sonu güzel bir koyda yüz şeklinde kullanabiliriz. Bir de katmak eklemek anlamına geliyor. Çorbaya tuz koydum şeklinde baktığınız zaman iki tane koymak sözcüğü iki farklı anlama gelecek şekilde cümlede kullanmış olduk. Evet, soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler.